Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity ile ilk günüm. Hayatımda uzun zamandır oyun oynasam da ilk defa oyun yapmayı deniyorum. Unity'yi indirdim. Ondan sonra burada assetler varmış. Asset Store'a gittim. Orada assetleri indirdim işte. Tabi bayağı uzun sürdü. Beğendiğim assetlerin hepsini indirmek istedim. Biraz yavaş. Burada download, sonra import yapabiliyorsunuz. Ondan sonra player ekledim. Player'e neler eklenebilir? Onlara baktım. Şunlar biraz ileriki aşama ama ileride anlatacağım onları. Birinci günde ne yaptım anlatıyorum bugün. Ondan sonra player'e bir kod yazdırdım. ChatGPT ile DeepSeek'e. Şöyle bir kod. Karakterin hareket etmesi içinmiş bu. Aslında biraz ileri kısım. Şurada karakter başlıyor. Şurada update ediyor işte karakterin hareketlerini vesaire. Burada işte handle movement diye bir kod yazdırdı basic olarak. Ondan sonra işte karaktere controller ekliyormuşuz. Onu ekledim oradan. Bir tane kamera oluşturdum. Main kamerası vardı. Free look kamera diye bir şey kullanıyorlarmış bunlar. Bunu oluşturdum. Sonra buna player'ı atadım. Öyle hareket edebiliyor işte. İlk gün bunlarla uğraştım. Birkaç tane şuraya şey koydum. Ürün. Platform oyunu gibi bir şey yapayım dedim ilk olarak. Basit olur. İlk gün böyle geçti arkadaşlar. Teşekkürler.